Selamun aleyküm dostlar, hoş geldiniz. Öncelikle Amerika Birleşik Devletleri'nin Avrupa ve Afrika Komutanlığı'nın bir ay önce geldiği Ankara Polatlı'dan fotoğraf paylaştığını görmekteyiz. Yazılan notta bir askerin Polatlı eğitim sahasının etki alanında patlayan top mermilerini izlediği yazılmış. Bu cümlelerle bir paylaşım yapılıyor. İranlı uluslararası ilişkileri uzmanı, gazeteci, aynı zamanda siyasi analist ki o kadar mevki makam saydığımıza bakmayın yine saçmalıyor. İran'ın OFAK televizyon kanalına verdiği röportajın çok kısa bir bölümünü aktaralım. Kendisi şöyle bir açıklamada bulunuyor. İsrail'in Azerbaycan üzerinden İran'a saldırmak için Türkiye ile işbirliği yaptığını ve İsrail'in İran'a yönelik birçok operasyonu Türkiye ile işbirliği sayesinde yaptığı yalanına başvuruyor. İran Devlet Televizyonu'na verdiği röportajda İran'ın İran-Azerbaycan sınırında Selefi grupların veya İsrail'in varlığına müsamaha göstermeyeceğini belirtiyor. Rapora göre 4000 veya 500 hassas güdümlü füze Azerbaycan için yeterli olacaktır. İnanın bana savaştan bahsetmiyoruz. Çünkü Azerbaycan bu mücadelede eşit bir rakip olmadığını biliyor cümlesini kullanmış. Bence de biliyor, daha güçlü olduğunu biliyor. Yine geçen günlerde vefat haberini paylaşmıştık. Pakistan'ın Müslüman bombası olarak bilinen, yani Müslümanların icat ettiği ilk nükleer bomba olarak bilinen Pakistan nükleerinin kurucusunun Mossad suikastından zamanında kurtulduğu ifade edilmiş. Geçen hafta İslamabad'da hayatını kaybeden Abdülkadir Ağa'nın İran'ın nükleere gitmesine yardım ettiği yazılıyor. Kaddafi'nin reaktör emellerine de yardım etti. Fakat tüm bunlara rağmen doğal sebeplerden öldü. Pakistan'ın nükleer silahlarının babası olarak anılıyor ama aynı zamanda İran'ın nükleer programının vaftiz babası olarak da adlandırılıyor. Gerçekten çok yazık. Müslüman düşmanı İran'a bu konuda yardımcı olmuş bir isimden bahsediyoruz. Kendisi Pakistan'ın nükleer bombasını kolaylaştıran nükleer bir deha olarak biliniyor. 80'lerin sonlarında ve 90'ların başlarında Orta Doğu'ya kapsamlı şekilde seyahatler gerçekleştirdi. Nükleer teklifi Mısır, Suudi Arabistan, Cezayir hatta Suriye'ye bile sundu. Fakat bunlar kabul etmezken İran ve Libya bu teklifi kabul etti. Ancak teklifin şartları ve kapsamında değiştiği ifade ediliyor. Ciddi bilimsel altyapı ve uzmanlığa sahip olmayan Libya'nın o zamanki lideri olan Muammer Kaddafi, Han ve ekibinden Trablus'a tamamlanmış nükleer projeyi devretmeyi kapsayan anahtar teslim bir projeyi vermesini istedi. İran ise Pakistan'ın P1 ve P2 olarak adlandırılan santrifüjlerinin çizimlerini ve planlarını Han'dan satın aldı. Yakın zamanda Mossad ekibi tarafından öldürülen Muhsin Farizade liderliğindeki İran bilim adamları P1 ve P2, IR1 ve IR2 olarak adlandırılarak kendi santrifüjlerini ürettiklerini duyurdular gibi gibi gidiyor. Maalesef kendisi İran'a hizmet etmiş bir isim ki artık vefat ettiği için arkasından konuşmaya da gerek yok. Yine Hindistan-Çin sınırında dün haberini yapmıştık. Bu kapsamda PLA Çin Halk Kurtuluş Ordusu Batı Komutanlığı tarafından Çin'le Hindistan arasında 10 Ekim'de yapılan askeri görüşmeler hakkında şu açıklama yapılıyor. Hindistan hala makul olmayan ve gerçekçi olmayan taleplerde ısrar ediyor. Hindistan durumu yanlış değerlendiriyor. Bu da yeni çatışmaları riske atıyor açıklamasında bulundu. Hindistan'ın kontrolünde bulunan Jammu ve Keşmir'de yine dün 5 Hint askerinin hayatını kaybettiği ifade edilmişti. Bu sayının 4 asker ve 1 JCO olarak düzeltildiği belirtiliyor. Fakat burada ormanlık alandaki grupların hala bulunamadığı, dolayısıyla Hint ordusunun bölgede arama operasyonunu sürdürdüğü ifade ediliyor. Irak'ta seçimlere katılım oranını görmektesiniz. Çok düşük, halkın siyasilerden bir beklentisinin olmadığı, dolayısıyla seçimleri protesto ettiği ifade ediliyor. 22 milyon seçmenden sadece 9 milyon seçmen oy kullanmış durumda. Yani %41'den bahsediyoruz. Bu kapsamda görmektesiniz. Bazı bölgelerde %54'e kadar çıktığını görmekteyiz. Fakat bazı bölgelerde ise %37'ye kadar düşüş var. Bunun dışındaki haberlerimize bakalım. Avrupa'da bir türlü iktidar kurulamıyor. İktidar olmayan ülkeler Romanya, Çekya, Hollanda, Norveç, Avusturya, Bulgaristan ve Almanya. Almanya'da da yeni seçim olduğunu hatırlatalım. Fakat yine koalisyon gündeme geliyor. İran-Afganistan sınırında Afganların ülkeyi terk edip ülkeden kaçmaya çalıştığını gösteren yeni videolar servis ediliyor. Artık hemen hemen her gün bu tarz videolara tanıklık ediyoruz. Diğer haberimiz Tacikistan Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı İmamali Rahman Brüksel'e gitti. Tacikistan Cumhurbaşkanı'nın burada Afganistan sorunu ve ortaya çıkan tehditler ve zorlukları görüşeceği belirtiliyor. Daha önce geçen günlerde Özbekistan basınından Aliyev'in Türkmenistan liderine yazdığı mektup okumuştuk. Bugün itibariyle ise Kırgızistan basınından haber görmektesiniz. Daha doğrusu dün itibariyle Türkmenistan Türk İşbirliği Konseyi'nde gözlemci statüsü kazandı şeklinde Kırgızistan basını da bunu onaylıyor. Yine Cumhurbaşkanı Kurbankulu Berdimuhamedov'un Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'den aldığı mektup da burada vurgulanmış. Özbekistan tahıl ekimi için Rusya'dan arazi kiralamak istiyor. Özbekistan Tarım Bakanlığı, Rusya ve Özbekistan'ın Özbek çiftçilerin Rus topraklarında buğday, soya, ayçiçeği ve diğer mahsulleri yetiştirmesine izin veren anlaşma imzalayabileceklerini söylüyor. Bu şekilde açıklama yapılmış. Sudan Egemenlik Konseyi Başkanı Abdülfettah Burhan, ülkede yaşanan siyasi krizin hükümeti feshederek veya geçiş dönemi iktidarındaki ortaklık zeminini genişleterek çözülebileceğini belirtiyor. Burhan, askeri kurumların yöneticilerinin siyasi anlaşmazlıklara malzeme yapılmasının doğru olmadığını da ifade ediyor. Yine hükümet kurulana kadar ordunun asla görevi bırakmayacağını ifade ediyor. Burhan, yani kısaca Sudan'da juntanın başı, silahlı kuvvetlerin bir takım çevrelerce dışlanmaya çalışıldığını belirterek anayasal bildiri anlaşması hükümlerine göre silahlı kuvvetlerin görevlerinin devam ettiğini ifade ediyor. Kırgızistan hükümeti uluslararası tahkimde görülen ve kamuoyunda Megacom davası olarak bilinen davayı kazandığını duyurdu. Yapılan açıklamada dava sonucu bağımsızlık tarihinde ilk zafer olarak değerlendiriliyor. Bu kadar önemli bir gelişmeden bahsediyoruz. Kırgızistan hükümeti telekomünikasyon pazarında 2006 yılından bu yana faaliyet gösteren GSM operatörü Alfa Telekom'a yani Megacom'a para aklama suçlamasıyla bunu da daha önce kamulaştırmıştı. Bunu da hatırlatalım. Avusturya kabinesinde dikkat çeken Türkiye detayından bahsedelim. Yeni Başbakanın Dışişleri Bakanlığı'na atadığı Michael Linhart'ın Türkiye doğumlu olduğu ifade ediliyor. Bu kapsamda haber servis edilmiş. Bunun dışında Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın sözcüsü İbrahim Kalın, yani kısaca Cumhurbaşkanlığı sözcüsü İbrahim Kalın, Türkiye'nin ABD'den F-16 talebiyle ilgili şu açıklamayı yaptı. Öncelikli tercihimiz F-35 almaktı. ABD ile kriz aşılırsa Türkiye bu programa girer, F-35 alırız. Eğer ödediğimiz para karşılığında bunlar verilmezse F-16 filomuzun genişletilmesi kapsamında elimizdeki F-16'ların modernizasyonu da alternatif olarak değerlendiriliyor. Mesele daha yeni şekilleniyor. Şartları gördükten sonra ihtiyaçlarımız çerçevesinde nihai karar verilebilir açıklamasında bulundu. Bu şekilde haberleri aktarmış olduk. Bir başka videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.